Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Among Us oyunundaki katil yani Imposter'la WhatsApp'tan konuşacağız. Ve bir önceki videomda siren kafa atmıştım ama ondan bir önceki videomda Imposter beni aramıştı bildiğiniz gibi. Şimdi WhatsApp'tan gene Imposter'la konuşacağız. Bu Imposter'a bir daha bulaşacağız yani anladığınız kadarıyla. Bu videoya artı 1500 like bekliyorum ve bunu sizden yapabileceğime gönülden inanıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada yorumlara katil yazan herkese kalp atıyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda imposter'ın yani katilin sohbetindeyiz ve ona şimdi ilk öncelikle merhaba yazalım. Merhaba katil yazalım. Merhaba katil yazdık ve şu an direkt gördü. Merhaba. Ne yapıyorsun? Beni tanıyabildin mi? Ne yapıyorsun? Beni tanıyabildin mi yazdım. Bakın tanıyacak herhalde artık. Yani tanıyordur. Bence tanıyordur. Hayır. Ben Ela. Tanıdın mı? Tanıdın mı? Şimdi beni. Arkadaşlar biliyorsunuz ki impostor beni aramıştı ve kötü şeyler olmuştu. Bir önceki değil, bir önceki videomda. Şu an neler olacak ben de inanın bilmiyorum. Ama bu impostor biraz tehlikeli gibi gözüküyor. Ama gene de bulaşıyoruz yani sizler için. Tanıdın mı şimdi beni? Evet. Ne yapıyorsun? Katil olmak nasıl bir şey? Güzel mi? Evet, birazcık ne yapıyorsun? Katil olmak nasıl bir şey? Güzel mi yazdım? Arkadaşlar oyunda zaten ben de katil olmuştum bildiğiniz gibi. Yani videolarımı eğer izliyorsanız katil olmuştum. Ve biraz böyle birilerini falan öldürüyorsunuz. Daha eğlenceli en azından. Hani böyle normalde vampir köylü falan oynuyoruz ya. Onun daha gelişmiş hali. Evet, katil olmak nasıl bir şey? Güzel mi? Neden kısa kısa yazıyorsun? Sinirli misin bana? Katil olmak bir sanattır yazmış. Katil olmak nasıl bir sanat olabilir ki arkadaşlar? Bildiğiniz gibi bir insanı öldürmek ceza oluyor. Bu bir sanat olamaz bence. Bunun bir cezası olmalı. Bunu da bir hapishaneye atalım. Neden sinirli olayım? Bilmem. Belki sinirlisindir. Sinirlisindir. Bilmem, belki sinirlisindir yazdım. Sinirli değilmiş. Hayır. Bir sanat değil, şerefsizliktir. Affedersiniz. Affedersiniz arkadaşlar ama katil olmak kesinlikle bir sanat değildir ve güzel bir şey değildir bildiğiniz gibi. Buramı düzeltip duruyorum. Şurası biraz bir şey olmuş.
Ben sadece sanatımı gerçekleştiriyorum. Sen de buna saygı duymalısın. Bu nasıl sanat? Ben de seni öldüreyim. Sanat diyeyim o zaman. Olur mu? Arkadaşlar ben de ona şey yazdım. Ben de seni öldüreyim o zaman. Ben de seni öldüreyim. Sanat diyeyim o zaman. Olur mu yazdım. Öldürebilir. <gasps> Arkadaşlar bu ses nereden geliyor? Lan ne yapıyorsun? O sesler nereden geliyor? Sen mi yapıyorsun? <gasps> Arkadaşlar bu sesler nereden geliyor? <gasps> Evet yazdı. <gasps> Yapma. Evime nasıl geldi? Arkadaşlar bu impostor benim evime nasıl geldi? Kapıya falan vuruyor şu anda. Ve bunların görünememezlik gibi bir şeyleri vardı. Ben gelirim yazdı. Nasıl geldin lan? Gelemezsin evime. Sana kim konum attı? Söylemem yazdı. Kim söyledi evimin yerine? Söyle. Neredesin sen şu anda? Arkadaşlar neredesin sen şu anda yazdım. Neredesin? Bak neredeyim yazdı. Arkadaşlar neredesin sen şu anda yazdım. Bak neredeyim. <gasps> Video attı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim üstümdeki beyaz saçım bağlı ve bu benim. Oha lan. Evime nasıl girdin? Seni şu anda göremiyorum. Neredesin? Gördün mü neredeyim yazdı. Arkadaşlar bu video şuradan bir yerden çekilmiş. Ama orada kimse yok şu anda. Kimse göremiyorum ben şu anda evin içinde. Göremezsin. Neden göremem? Sesimi duyuyor musun? Ben her yerdeyim yazdı. Yürü git lan evimden. Arkadaşlar sesimi de duyuyormuş bu imposter. <gasps> O ses ne lan? Yürü git lan evimden yazdım. Hayır yazdı.
Arkadaşlar bu sesler nereden geliyor? Artık git evimden. Beni rahat bırak. Yeter bu kadar gösteriş. Siz de sanatıma dahil edeceğim. Nasıl ölmek istersin? Gel ben seni öldüreyim. Benim de bir bıçağım var. Arkadaşlar böyle bir blöf atalım. Benim de bir bıçağım var yazdım. Yoksa bu korkacak gibi değil bizden. Gel ben seni öldüreyim. Benim de bir bıçağım var yazdım. Ama bende daha iyileri var. Bende silah da var. Bıçak da var. Her şey var. Bende silah da var, bıçak da var, her şey var diye blöf atıyorum arkadaşlar şu anda. Yoksa bu impostor evimden gitmeyecek, gidecek gibi de değil. Beni şu an duyuyormuş, öyle söylüyor yani. Ve beni bir yerden gözetliyor. Gördüğünüz gibi sesler falan geldi. Bu katil ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Seni de öldüreceğim, sanatıma dahil edeceğim falan diyor zaten. Çok daha iyileri var. Bende daha iyileri var. Emin ol, senin de bir gün işini bitireceğim. Bundan da emin olabilirsin. Sen beni korkutmaya çalışıyorsun. Ama korkmuyorum. Boş lafla kafanı doldurma yazdı. Boş lafla kafanı doldurma. Korkmuyorum senden. Hadi yürü git evimden. <gasps> Korksan iyi olur istediğim zaman sanatımı gerçekleştirebilirim. Yürü git lan evimden. Zil falan çalma. Git hadi evimden. Asla dedi arkadaşlar, daha fazla konuşmak istemiyorum ben bu imposterla. Kaydı durdurdum şu anda. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Zil falan çaldı, evime falan geldi şu an. Evden falan gitmek istiyorum. Gerçekten evimde şu anda ve beni duyabildiğini ama benim onu göremeyeceğimi söylüyor. Bu impostor böyle bir şey arkadaşlar. Yani daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara kesinlikle belirtmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.